Başka hataları irdelersin.
Evet.
Dolayısıyla şöyle oldu.
Sana geldiler.
Epey de sonra iki bin onun Kasım ayında bir aradı, bir tanıdı. Dedi, dedi ki ya senle şunlar şunlar şu kişiler ilgili yetkili şu şahıslar ya tanışmak istiyor.
İstanbul Emniyet'in
İstanbul'da, İstanbul'da. İsim vermeyeceğim. Gerek de yok zaten. Mühim olan bu kavramsal çerçeveyi, mekanizmayı anlamak. Ondan sonra ben ama artık e, Kasım iki binde biraz farkında olmuştum. Yani o mekanizma. Hatta ben bunu otuz ikinci günde ilk kez iki bin dokuz yılının başında evet kardeşim bu emniyetçiler, bu savcılar cemaattendir. Bunun da sakıncası yoktur dedim. Çünkü hakikaten eğer suç işlemiyorsan bunun bir sakıncası yok. Bu kadar basit. Ama cuntacılık yapıyorsan ya da sahte kanıt üretiyorsan suç. O ayrı. O zaman gittim. Bana müthiş bir ilgi. Kapılarda karşılandık. İlgi tabii.
Ne diyorlar sana?
C kapısında karşılandı.
Tabii tabii tabii. O kapılar bile bilmem ben. Sonra bir daha da gitmedi zaten.
İstihbarat.
Gittik, oturduk, konuştuk. Tabii bir yandan yirmi dört saat kendine adamış bir kadro. Görüyorsun onu yani. yirmi dört saatini orada geçiriyor. Mücadele. Hatta bir tanesi dedi ki ya şöyle şöyle bir kitap sizin isminizle çıksa harika olur dedi. Bak hiç unutmuyorum.
Onlardan biri öyle mi?
Evet, ben dedim ki
Konu neydi peki?
Psikolojik harp buna
verin verin dedi.
Konuyu konuyu söyle.
diyorlar.
Yani şey neydi? Konu.
Yine böyle böyle bir işte Ergenekon bilmem ne falan.
Hrant Dink değil ama hani Ergenekon.
Değil değil değil. Değil, değil. Ben dedim ki <laughs> de, siz verin bakayım dedim. O kitap bende duruyor.
Yani ne yani flash bellekte mi verecekler hazır?
Yo yo yo. Hazır bir tane böyle bir metin verdiler.
Yani
Tamam mı? Ben tabii mekanizmayı gördüm.
sen de kendine göre yorumlayıp yazıp şey yapacaksın.
İşte tabii yok bunlar hep böyle yapıldı. Kimse kendini kandırmasın. Türkiye'de özellikle Hrant Dink kitabında yazılmış dört beş kitap karşılıklı ama polisler tarafından yazılmıştır. Arkadaşlar da ismini basmıştır. Bu kadar açık söyleyeyim.
Nedim'inki, Nedim'inkini bak.
Yani ben isim vermek istemiyorum ama Nedim'in de ilk kitabıyla ikinci kitabı arasında fark var.
Tamam ben veriyorum. Ben bak Nedim'in gazetecini de bilirim. Çok evvelini biliyorum. Ee, şimdi yolsuzluk mesela, yolsuzluk operasyonları şimdi yaşanıyor.
Tabii.
Yolsuzluk bağlamında gazeteciliğe oradan girmiş bir gazeteci.
Var. Tepeden tırnağa yolsuzluk kitabı, kitabı var.
Ee, Adem'in de gazeteciliği eskidir. Adem Yavuz'un da gel gelelim Adem'in e, haber aldığı kaynaklar artık e, o kadar e, teşviki mesai içinde olduğu kaynaklar ki hmm. bu artık bir özdeşleşme yaratıyor ister istemez. Nedim'inki daha farklı. Nedim bir kere muhalif pozisyondaydı.
Onu sen, onu sen daha iyi analiz edersin. Ama ben şunu söylüyorum yani isimlere gerek yok.
Neyse o kısım
Sonuçta bak ben şunu da anlıyorum Ferhat. Adaletli olalım.
Bu şu anda çok önemli bir şey söylüyor Rasim.
Psikolojik harp mekanizması varken tabii.
Yani bana hazır kitap verdiler, ismini bas dediler ve kabul
işte söylüyor evet.
İsmini bas değil de yani hani siz falan filan
et.
Bu sizin
yani.
Ya
imzanızla çıksa iyi olur
Eyvallah.
ismini bas demek yani
demişler.
E tabii de yani.
bunu. Yani.